Herkese merhabalar. Cunda'dayız arkadaşlar. Ayvalık Cunda e, sevdiğim yerlerden biri, sevdiğim adalardan biri. Şimdi burayı hep beraber gezeceğiz. Sahilde biraz yürüdük. Böyle biraz e, yeni evlerin olduğu yere kadar, yeni villaların olduğu noktaya kadar geldik. Bundan sonra gitmeye gerek yok zaten. İşimiz e, eski yerleri gezmek. Karşıda Ayvalık'ı görüyoruz. Balıkçı tekneleri.
Şurada tam karşıda küçük bir adacık var. Üzerinde de bir manastır var zannediyorsam. Bir ara bir haber görmüştüm bir ara. Ee, bu adada bir işletme yapıyorlar diye. Şu anda buradan da gözüküyor böyle. Adanın üzeri düzlenmiş. Birkaç ana ağaç bırakılmış. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Ee, doğallık gitmiş yani. Hemen sahilde Despot evinin yanında bu camiye bakmak istiyorum. Alibey Hamidiye Camii olarak şurada Türkçe Diyanet İşleri'nin tabelası var. Bir içine girmek istiyorum. Bir gireyim hızlıca. Abdest alma yeri. Tamamen buraları hep şeylerden, bu Ayvalık'taki kızıltaşlardan yapılmış. Ahşaptan bağlamışlar. Güzel bir cami, minik ama çok şirin bir cami. Hamidiye Camii. Comme les cabines téléphoniques en Angleterre.
Téléphonique.
bin sekiz yüz altmış iki. Despot Evi, Cunda'nın anıt eser olarak tescillenmiş önemli bir simgesel yapısı. Bu evin tam karşısında Tavuk Adası'nda Gregorios Gudohiras adlı bir çocuk dünyaya geliyor. Ve bu çocuk dünyaya açılarak, Avrupa'ya açılarak büyük bir din adamı ve müteahhit oluyor. Ve sonrasında tekrar adaya dönüp bu despot evini inşa ediyor. Ve burada yıllarca e, lüks bir hayat yaşıyor despot. Ta ki bir gün e, serveti için e, öldürülene kadar. Sonrasında bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Osmanlı Devleti de bu binayı e, kiliseden satın alıyor. Bir müddet hükümet binası olarak kullanılıyor. Sonrasında bin dokuz yüz yirmi birden bin dokuz yüz seksene kadar da Öksüzler Yurdu olarak işlev görüyor. Bugünlerde ise otel olarak hizmet veriyor. Haliyle hafta içi olması, yaz olmaması sebepleriyle kimsecikler yok. Bizden başka.
Ya ten, ten cemi diyor. Cem.
La cantine.
Sakinlik, dinginlik, kimsecikler yok. Tam benlik. Arzu eden için herkeslik.
La belle maison au top.
C'est une belle rue là. Qui monte en haut. Hein?
La belle maison au top. En haut. Et on fait resto. Petit restaurant. Hôtel.
Ok, vas-y, fais-le. Kanepedeki diş, simitçi. Sokaklar bomboş. Kedilere kalmış mekanlar. Caddeler, sokaklar. Burada Cumhuriyet Fırını var.
J'ai pris une belle vidéo. Ah, c'est beau.
Yener bir evi gördü ve hemen aşık oldu. E, aşık olunmayacak gibi değil yani. Gel beni restore et diyor. Muhteşem bir ev. Geniş bir bahçe. İki kat. Tipik Rum evi. Bahçesinden ara ağacı. Evin tam, bahçenin tam ortasına kurulmuş. Yüksek merdivenlerle çıkıyorsunuz eve. Muhteşem bir yapı.
Il y a, il y a un beau parc. Et là, il a une belle parc là-haut.
Rutubetli.
Ouais, en repignant les trucs, c'est joli aussi, hein.
Ouais.
Koç Müzesi'ne gidiyorduk. Yanlış sokaklara saptık. Şimdi buradan görüyoruz zaten. O yana doğru gitmeye çalışıyoruz.
Bleu.
Ah oui.
Farklı bir açıdan.
De là, regarde. C'est encore un balcon là.
Non, c'est énorme.
Bir iniyoruz, bir çıkıyoruz.
C'est immense, ça.
Diğer evin arka yüzü bayağı da büyükmüş. Il y a aussi une entrée derrière.
Ouais, tu as deux entrées. Oh, c'est immense. Trop grand. Tu le sépares en deux.
Evet, çıkıyoruz müzeye buradan.
Tu fais deux appartements. Moi, je pense qu'il y en a déjà qui ont du tournant autour. Mais pas bizarre, c'est ceux qui tu trouves sur les hôtels. C'est le site des hôtels.
Oui, oui, oui.
T'as vu comment ils ont fait ça? Acayip.
Diğerleri içeri girdi, biz de içecek bir şey arıyoruz. Belki buluruz. Yıllar önce buraya geldiğimde, ilk geldiğimde burayı gezmiştim. Ama ve lakin o zamanlar burası müze bile değildi. Yıkık dökük bir harabeydi. O zamanlar, o zamanlar daha diyordum keşke burayı da restore etmiş olsalar. Şimdi Koç Müzesi olmuş ve harika. Hak ettiği değeri bulmuş. Yoksa hala harabe olarak kalırdı buraları.
Bizimkiler çıktı. Şimdi yukarı değirmene gidiyoruz. Cunda'da birçok film çekildi tabii zamanında. Özellikle yetmişli yıllarda. Ee, benim hatırladığım ve en çok sevdiklerimden Kırık Bir Aşk Hikayesi, Hümeyra'nın Avrupa yakasındaki ve ee, Kadir İnanır'ın oynadığı bir film. Muhteşem bir aşk hikayesi, kavuşulamayan bir aşk. Diğeri de Kambur, Fatma Girik ve gene Kadir İnanır'la oynuyor. Bu adada geçiyor. Kadir İnanır kör. Ee, bizim Fatma Girik de ona gözlerini veriyor. Böyle bir aşk hikayesi.
Mais papa, donne-la moi, comme ça tu peux filmer tranquille.
Görmeyenler mutlaka izlesin çünkü çok güzel filmler ikisi de. Birkaç tane daha vardı tabii ama onları hatırlayamıyorum şu anda.
Ah, celle-là, elle est à vendre, la bleue.
Dönem filmi çekmek için tabii Cunda çok uygun. Eski evler, yerlerdeki taşlar, Arnavut kaldırımları artık neyse bunların adı. Dönem filmi yapmaya çok müsait bir mahalle, ada. Buraya ilk geldiğimde birçok ev daha restore edilmemişti. Bütün çoğu evler yani böyle şey harabe halindeydi. Artık harabe ev bulmak da gayet zor. Bütün evler dönüştürülmüş. Tabii ki var tek tük ama eskisi kadar değil. Restorasyon burada ciddi bir sektör.
Si, il était plus petit encore que le noir. Il avait à peine deux mois celui-là.
Je sais pas.
Les chats, ils sont aussi sales que les maisons.
Bu sokağın tam bu noktasını çok seviyorum. Tam şeye dönmeden e, yel değirmenlerine çok
Je descends même.
bilmiyorum, içim çok ısınıp bu sokağa, tam bu köşeye özellikle. Ama yani ne arabayla ne motorla bir şeyle zor. Yaya mecbursunuz yani. Şimdi diğer kiliseye geldik ki orası Koç Müzesi gibi tamamen ayakta değil, yıkılmış vaziyette. Burası da burası. Burası da böyle kurtarılmayı bekliyor. Ve değirmene vardık. Bu da bizi takibe aldı. Il nous suit.
Ouais.
Küçük bir şapel var. Şapelin ardında yel değirmeni. Dört taraflı manzara. Muhteşem. Ve Cunda.
Il veut passer par derrière.
Dostum geldi dostum. Ne haber aşkım? Oy, merhaba. Hadi öp bakayım. Öp hadi. Oy. Aha, le tien il arrive. Haydi haydi haydi.
Ouais, je l'ai déjà vu. Je l'ai déjà vu.
Bu da yaz kış burada bu amca diyelim çünkü yaşı bayağı var. Ağzından çıkan tek kelime haydi haydi. Elinde bir mendil sallıyor.
Regarde comme il est beau, le tien. Son copain.
Oy, mon copain il est beau. Donne la patte. Oy, pati mi veriyorsun sen? Fransızca da mı anlıyorsun sen? He? Sen Fransızca anlıyor musun? Ay la gueule ha. C'est grande gueule ha. <laughs> C'est une grande gueule ha.
T'as vu le copain Mustapha?
Aşkım. Oh la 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 la. Şunun güzelliğine bakın.
Ouais.
Tertemiz.
Et là?
Kocaman.
Eh, Richard, là.
Omzuma koydu elini. Patisini. Oh.
Regarde le collet là en bas.
He, o collie.
Bernard, Bernard, il avait ça.
Border collie.
Oh là là.
Aşağıda bir border collie var.
Hein?
Yapma Nora, tamam. Hayır Nora.
Mais c'est un garçon, il est gentil.
Il est gentil.
C'est un grand.
Aşağıda özellikle drone'umu getirdim bugün.
Il est beau. Un co...
Aşağıdaki müzenin orada, Koç Müzesi'nin orada, hatta güvenliğe sordum.
Ouais, Bernard avait aussi un collet.
Dedim drone çekebilir miyim?
Mais j'étais enceinte de Charlène et Richard étant souvent absent.
Yasak dediler. Okey dedim, ben nasılsa şeyde çekerim. Ee, değirmenin orada.
Et
Tam vardım buraya işte.
donc, euh, ouais, j'étais affectée à Toulon. Donc, euh, ce qui fait que j'étais obligée de m'en séparer.
Dedim drone nerede benim? Arabada.
Mais j'étais émue.
Havada muhteşem, rüzgar yok.
Elle était, mais alors, tellement belle.
Tam drone uçurmalık ama maalesef uçuramıyorum. Sinir oldum kendi kendime.
Mais bon, j'avais pas d'autre solution.
Yapacak bir şey yok ama böyle durum.
Oh, la poussière qui sort là.
He? <laughs> Ben orayı bırakacağım burada. Bu köpeği alacağım ben. <laughs> Bütün köpekler takipte bizi. Adalar tarafı, Midilli tarafına doğru. Burası kuzey tarafı. Adanın Burhaniye ileride kalıyor. Buradan Kaz Dağları'nı görüyoruz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben görüyorum. Çıplak gözle. Bulutların altında. İleri doğru, Asas'a doğru gidiyor. Şu taraf Milli Park. Cunda'nın Tabiat Parkı. Orada da çok güzel koylar var. Yollar bozuk yalnız bilginize. Burası da giriş Cunda'nın. Böyle. Şu an en tepedeyiz.
Bonjour. Oh là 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 là. Bonjour.
Şimdi aşağı iniyoruz. Gezimiz burada tamamlandı. Drone çekimi yapamadan.
Haydi haydi.
Haydi haydi. Haydi amcamız.
Buradan vedamı yapmak istedim. Aşağı inmeden. Çünkü buradan iniyoruz. Direkt arabaya geçeceğiz zaten. E, farklı bir şey yapmayacağız. E, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Varsa yorumlarınız, e, onları da bekleriz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.